Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, D. beş Şubat bin dokuz yüz seksen beş, Funchal, Madeira, Suudi Profesyonel Ligi takımlarından En Nassr'da forma giyen ve Portekiz milli takımının kaptanlığını yapan Portekizli futbolcudur. Dünyanın en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilen Ronaldo, beş kez Ballon d'Or ödülünü, üç kez Avrupa'da en iyi oyuncu ödülünü ve dört kez Altın Ayakkabı ödülünü kazanarak bir Avrupalı olarak bu ödülü en çok kazanan kişidir. Kimin en iyisi olduğuna dair sıkça Lionel Messi ile karşılaştırılmaktadır. iki bin yirmi yılında Ballon d'Or rüya takımına seçilmiştir. Kariyerinde otuz beş kupa kazandı, yedi lig şampiyonluğu, beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası ve beş UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da buna değildir. Şampiyonlar Ligi tarihinde en çok maça yüz seksen üç çıkan, gol yüz kırk atan ve asist kırk iki yapan oyuncudur. bin iki yüzden fazla resmi maça çıkan birkaç futbolcudan birisidir ve kariyeri boyunca sekiz yüz elliden fazla gol atmıştır. A S ve diğer medya kuruluşlarına göre futbol tarihinin en golcü oyuncusudur. Ronaldo, üst düzey kariyerine Sporting'de başladı. iki bin üç yılında Manchester United'da transfer oldu ve ilk sezonunda F A Kupası'nı kazandı. Ayrıca arka arkaya üç Premier Lig şampiyonluğu, bir UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı kazandı. yirmi üç yaşındayken ilk Ballon d'Or'unu kazandı. Ronaldo, iki bin dokuz yılında doksan dört milyon euro, seksen milyon pound değerinde bir transferle Real Madrid'e imza attığında, o zamanların en pahalı futbol transferinin konusu olmuştu. Bu dönemde iki bin on üç, iki bin on dörtte ve iki bin on altı, iki bin on yedide arka arkaya Ballon d'Or kazandı. Aynı zamanda kulübün ve Şampiyonlar Ligi'nde tüm zamanların en golcü oyuncusu oldu. iki bin on iki ve iki bin on sekiz yılları arasında üst üste altı sezon boyunca turnuvayı en golcü oyuncu olarak tamamladı. iki bin on sekizde Juventus'a ilk yüz milyon euro, seksen sekiz milyon pound değerinde bir transferle imza attı. iki bin yirmi birde Manchester United'da döndü ve sözleşmesi iki bin yirmi ikide feshedilmeden önce kulübün en golcü oyuncusu olarak tek sezonunu tamamladı. iki bin yirmi üçte En Nassr'a imza attı. Dünyanın en iyi sporcularından biri olan Ronaldo, Forbes tarafından iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin yirmi üçte dünyanın en çok kazanan sporcusu, iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadar E S P N tarafından dünyanın en ünlü sporcusu seçildi. Time onu iki bin on dört yılında dünyadaki en etkili yüz kişi listesine dahil etmiştir. Kariyerinde bir milyar dolar kazanan ilk futbolcu olmuştur. Ronaldo iflah olmaz bir Angelina Jolie hayranı.
Yakın arkadaşları her zaman Ronaldo'nun en büyük arzularından birisinin Angelina Jolie ile eşi Brad Pitt'in de olduğu bir masada birlikte akşam yemeği yemek olduğunu söylüyor. Ronaldo babasını henüz yirmi iki yaşındayken genç yaşta alkol yüzünden kaybetti. Daha sonra belli bir süre uyuşturucu bağımlısı kardeşiyle yaşadı. Bu yüzden Ronaldo alkol ve sigaradan uzak duruyor. Ana dili Portekizce olan Ronaldo en fazla İspanyolca müzik dinlemeyi seviyor. Favori şarkıcı ise Porto Rikolu Luis Fonsi. iki bin on yılında baba oldu. Bu tarihten itibaren de oğlu Ronaldo'nun bir numaralı koruması haline geldi. Yine söylentilere göre Ronaldo, çocuğunun annesiyle kimliğinin sonsuza kadar gizli kalması için özel bir anlaşma yaptı. Ronaldo'ya göre başarısının sırrı, ona olan tükenmek bilmeyen tutkusu ve her gün çok sıkı çalışması.